Merhaba sevgili bayanlar. Bugün sizinle mis kokulu bir karanfil yapacağız. Size bir adet modelini yaptım. Hemen suyla birlikte size yapımını anlatmaya başlayayım. Yine her zaman gibi bülbül tükrüğümüz var. Ve içine bir adet zürafa atlanmış bir yuvam. Hemen yuvama çiçeğimin yolunu yapayım. Yuvama 1, evet, 2, 2, hızlı hızlı yapayım ki hemen çiçeğimin yapımına başlayayım. Buraya şöyle 3 adet, 1, 2, 3. Şimdi bunu bıraktım ki çiçeğimin, karanfilimin bir tanesini bunun tepesini yapacağım. İkinci olarak bir adet pırpır yapıyorum. Biraz uzun cana yapacağım. Ortadaki biraz uzun olmasını istiyorum. Şöyle. Evet. Ve böyle atladım. Buraya bir tane yuva bırakıyorum. Bunun içine karanfilimi yapacağım. Ve hemen dibinden yere iniyorum. Evet. Sanki böyle yapraklarıyla beraber çiçek açan bir modelmiş gibi. Bir, yine 3 adet başlıyorum. Evet. Yine 3 adet. 1, 2, 3. Sinek kanadımı yaptım. Evet. Yapraklarım hazır. 2 tane dalımız, bir tane de ortadan çiçeğimiz olacak ve dallarımızda çiçek açmış olacak. Severek yapacağınız bir model. Ben bunu burada sonlandırayım. Hemen çiçeğime başlayayım. İğnemi de buraya bırakayım. Evet. Suyumuz hazır. Hemen çiçeğimizin yapımına geçelim. Biraz çok keseceğiniz bir model ama güzelliği için sabretmeye değer. Buraya hemen 2 adet düğümümü attım. Güzelce, evet. Bir tane ufak bir yuva yapacağım. Çiçeğimi bu yuvanın içine yapacağım. Bu yuvamın içine tekrar geri dönüyorum.
Evet. Şöyle geri döndüm. Buraya 9 adet pırpır yapıyorum. Birinci pırpırım, ikinci pırpırım, bu da üçüncü güzel pırpırım. 3, devam ediyorum. 3, 4, 5, 6, 6, 7, 8, 9. Pırpırlarınızın üst üste gelmesine takılmayın. Sarılarımı şimdi onları ayıracaklar. 3, 6, 9 adet pırpırımı yaptım ve kesiyorum. Dediğim gibi biraz kesbeli bir model ama güzelliğine değer. Şimdi diğerine yine aynı işlemi yapıyorum. Burada yuvam zaten hazırdı. Bunun içine hemen bir adet iki kez dolarak ve ipimi kaybetmeye çalışarak 9 adet pırpırımı yapacağım. 1, 2, biraz hızlı yapayım, sizi sıkmayayım. 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7, 7, 8, 8 ve 9. son pırpırımı da battım. Evet. Hemen kesiyorum yine tekrardan. Ve diğer son çiçeğimin dalını buraya hemen küçük bir yuva oluşturarak yapıyorum. Böyle yuvamı atlamalı olarak oluşturuyorum ki pırpırlarım fazla dönme yaşamasın. 9 adet yine 1, 2, 3, 4, 5. Ben şu ipimi şuradan bir yok edeyim. Bana engel olacak. Daha sonra devam ederim. Üzgünüm. 3, 5, 6, 7. Hoppa, bu biraz büyük oldu. Küçültsem mi ki acaba? Üstünün içinde düzelir. 3, 6, 7, 7, 8 ve 9. son pırpırımı da yapıp morumu bitireceğim. Aziz Allah. Şöyle başlayayım. Evet. Allah'ım ezan okunurken de başladım ama Allah'ım sen affet, videoyu kesemiyorum. Böyle devam edeyim. Güzel ezanımızın eşliğinde. Bismillahirrahmanirrahim. Buraya 2 adet pırpırımla öyle düğümümü attım. Pırpırımın hemen dibine. Ve şimdi karanfilimi süslemeye başlıyorum. Size söylemek istediğim bir şey daha. Bunu böyle sade de kullanabilirsiniz. Çok hoş oluyor. Ama karanfilimizin özelliği üzerindeki sürmesi. Evet, 2, 3 adet pırpırımı hemen üstünü geçtim. Ve buradan şimdi şöyle araya, zaten açıldı buraya, görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Hemen araya iniyorum. Uzuncana bir araya atlayış yapıyorum. Evet. Şimdi diğerine devam edelim. Buraya saklanmış, hemen çıkaralım. 1, yine 2 ve 3. pırpırımın tepesine hemen sarımı bırakıyorum. Bakın arası yine açıldı. Hemen model kendimiz zaten belli etti. Yine devam ediyorum. Tepesinden hemen. Evet. Bir kez battıktan sonra şimdi buradaki kesmiş olduğum düğümü görüyorsunuz. Hemen onun dibine ve üzerinden ağır batmaya çalışıyorum ki ipimi de kaybedeyim. Evet. Birinci karanfilimiz tamam. Hemen keselim. Sürmelenince ayrı bir güzel oluyor. Hemen diğerine başlıyorum. Bunu modelimi canını yakmadan geriye alıyorum. Gel bakalım. Hoppa. Yine aynı işlemi dibinden başlayarak çiçeğime uyguluyorum. Bakın düğümümü attım.
3 adet pırpırımın tepesine sarımı gidiyorum. 2, 3. Aşağı inip tekrar yukarı çıkıyorum. 2 ve 3. Ortadaki de çiçeğim bitti ve bunu şimdi buradaki morumun pürçüklüğünü hemen yok edeceğim. Aşağıya indim ve güzelce ipimi sıktım. Hemen kesiyorum. Düzeltip size göstereceğim. Evet, ikinci karanfilimizi de oluşturduk. Şimdi diye gelelim diğerine. Hemen dibine yine aynı işlemi iki düğüm atarak uyguluyorum. Şimdi tepesine çıkıp evet. Yine aynı işlemi tekrar ediyorum. 3 adet pırpırımın tepesinden gittim ve aşağıya indim. Ya bunun ipinin katının arasından girmişim. Tekrar bir daha batayalım ki düzelsin. 2 ve 3. Aa. İplerin katının açılması bizi bazen zor durumda bırakabiliyor. Ama yeni güzel iplerim yolda. Onlar gelince daha ağır, daha ince işçilik isteyen modellerimle beraber olacağım sizinle. Bazen kolay, bazen zor modellerimizi yorumlara da yazabilirsiniz nasıl istediğinizi. Yapımını hemen yayınlayayım, Allah izin verirse. Ve ipimi bitirdim. Güzel karanfillerimi tamamladım. Hemen ipimi kesip size çiçeğimin bitmiş halini göstereceğim. Şuradaki sarımı da kesmek istiyorum. Burayı siz ister yakabilirsiniz, ister kesebilirsiniz. O size kalmış. Güzel gönlünüz nasıl isterse öyle yapın. Evet. Benim güzel karanfilim hazır. Canlarım benim çok tatlılar. Siyahımızın üzerinde de gösterelim şöyle. Olmazsa olmazımız siyahımız. Bu modelimizin yazmamızın modeli de bu olsun.
Evet. Benim modelim hazır. Umarım beğenmişsinizdir. Fotoğrafını Nazan'ın İğne Oyaları Instagram sayfamdan bakabilirsiniz. Eğer bu modeli çıkartmışsanız, yapmışsanız bana Instagram sayfamdan mesaj olarak atın. Ben de bakayım. Memnun olurum. Şimdiden elinize emeğinize sağlık. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Abone olup haberdar olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.